Merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Ee, bugün e, bugün yedinci bölüme geçeceğiz. Ee, geçen bölümde bir tane mağara bulmuştum. Oraya gidecektik. Böyle çitler yapmaya <laughs> çalıştım ama fazla tahtam yetmediği için yapamadım. İleride e, mağara buldum. <clears throat> Oraya gideceğim az sonra. Hatta gitmekteyim. Evet, gördüğünüz yer şurası. Hemen gidelim oraya. Bakalım güzel bir yer mi? Domuzcuk girdi. Biz de girelim. Hiç bir şey yok. Sadece böyle bir yer. Mantarımızı alalım. Ee, hemen geliyorum. Evet, geri döndüm küçük bir molanın ardından. Ee, şimdi bugün mağara bulacağız tekrar. Geçen bölümde mağara bulmuştuk. O öylesine bir mağara çalışmalarıydı sadece. Bu bölümde mağara yapmayalım. Ee, şey yapalım. Nedir o? Tarımla uğraşalım diye düşünüyorum. Tarımla uğraşmak için ilk önce ağaç keselim. Hemen ağaçların olduğu yere gidelim. Koşa koşa. Baltamız var mı ki yanımızda? Varmış. Şuradan birazcık sapling koparalım. Pardon. Düştü. Hemen şuradaki ağacı keselim. Kestikten sonra e, bir tane daha ağaç görmüştüm. Onu da keseceğiz herhalde. Evet, bu kadar yeterli. Şurada da ağaç var. Hemen onu da keselim. Bir tane daha şey tohuma ihtiyacımız var.
Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hemen bir tane daha sapling. Evet, yeterli. on dört tane odun yeter. Bayağı bir kütük çıkabilir. Hemen evimize gidelim. Oyun takıldı. Niye takıldığını ben de anlamadım. Hem <coughs> boğazımın ağrısı hala geçmedi. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Hemen geliyorum bir molanın ardından. Evet, telefona baktıktan sonra geldim. Evet, çit yapımını göstereceğim size. İlk olarak şunları kütüğe çevirelim. Tamam. Ee, birazcık, pardon, yanlış yaptım. Ya niye olmadı? Tamam. Bilgisayar takılması çok güzel olacak. Evet, şimdi e, ortaya iki tane, buraya da böyle koyarak bir tane çit yaparsınız. Bize kaç tane gerekli? dört galiba bayağı gerekli. Hemen yapalım onları. üç tane oldu. Ama ilk olarak çubuk yapsak daha güzel olur bence. Evet, şimdi çitlerimizi koymaya gideceğiz. Ama ilk önce bir tane de kapı yapalım ki canavar benzeri, yani hayvan falan girmesin diye.
Burası kapı olacak. Bugünlük e şimdik Minecraft'taki günde bu kadar. Çünkü hava karardı. Lan ne yaptık? Kapımızı kapayalım. Şimdi de yatıyoruz. Ee, iki dakikamız kalmış. Bilgisayarım çok biraz eski. Ondan bilgisayarım kasıyor. Çok kötü bilgisayarım var. Değişik bir tane farm oldu. Nereye geldim ya? Tövbe tövbe. Ne oluyor ya bana? İyicene kafayı buldum. En iyisi arkadaşlar ben bugünlük videoyu kapatayım. Ee, yarın görüşmek üzere. İyi günler.